İnci Türkay ve Şahap Sayılgan'la beraberiz. Betüş ve Sadık mı demeliydik acaba?
Evet, evet.
Nasıl derseniz, istediğinizi söyleyin.
Şimdi ikiniz de tabii ki 22 yıldır çok değerli işlerinizle, yani sizinle belki hasret gidermek demeyelim. Çünkü sizi çok farklı güzel işlerle de hep izlemeye devam ettik ama Betüş'le Sadık'ı özledik. Onu bir söyleyelim.
Yaşasın.
Siz özlemiş misiniz?
Betüş'le Sadık da özledi çok seyircisini, çocukları, çocuk olmayı bilen, seven, çocuk olmayı kalan, çocuk olarak kalmayı becerebilen herkesi çok özledi.
Neydi bu işin büyüsü? Yani 22 yıl sonra bir yapımcı ya biz geri dönelim ve bunu tekrar canlandıralım diyorsa burada bir büyü olmalı. Yani o ekranlardaki başarıyı aşan bir büyü olmalı. Sizce neydi bu büyü? Büyü dedik ama.
Şöyle, şimdi ben gene aynı örneği vereceğim. Çok önemli. Benim eşimin sınıf arkadaşı, benim de eski arkadaşım dedi ki Şahap siz çok önemli bir dizi çekiyorsunuz dedi. Dedim çocuk dizisi, öyle deme dedi. Niye? Çünkü dedi o çocuklar 80 yaşına gelince de sizleri unutmayacak dedi. Onların çocukları, torunları da izleyecek dedi. Ben o zaman Allah Allah filan dedim. Ama şimdi bir baktım onun dediği doğru çıktı. O yüzden hani ben hep onu söylüyorum. Çocuklar evet fantastik kısımlarla ilgileniyorlar ama asıl çocukların dikkatini çeken ve onları etkileyen aile içindeki ilişkiler. Çünkü bana gelen bütün takipçilerimde hep aile, ne güzel bir aileydi, ne güzel bir babaydı, ne güzel bir anneydi. İlişkileri ne güzeldi. Hep buna bakıyor çocuklar. Biz hani çocuk anlamaz, tam tersine bizden çok daha iyi görüyorlar onlar. Temiz beyinleri, temiz oldukları için. O yüzden de acaba dedim bundan dolayı mı bu devam etti? Çocukların.
Benim de bir saptamam var.
Ya.
Bence bu işin bütün sırrı, Şahap'ın tabii ki dediklerinin hepsine katılıyorum, samimiyet.
Ne diyor?
Tabii.
Çok samimi bir iş, sıcacık bir iş. Ekip birbirine çok güzel kaynaşmış, böyle hepimiz hakikaten organik bir bütünlüğü olan bir iş.
Ya.
Yaşayan bir birliktelik var, yaşayan bir enerji var. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Çok samimiyiz. Bu samimiyet de bence direkt olarak yansıyor. Bir masal anlatıyoruz, pembe rüyalar, beyaz düşler diyerek. Güzelliği, iyiliği, doğruluğu, mutluluğu, pozitifliği, neşeyi çok da güzel mesajlarla aile kavramını anlatıyoruz. Tam da ihtiyacımız olan şeyler hatırlamak için bugünlerde bence.
Evet, evet.
Bence işin sırrı samimiyette.
Aynen.
Samimiyet, hem de sahici bir samimiyet.
Evet.
Çünkü samimiyet son zamanlarda biraz yozlaşan bir tarafı da var samimiyet tiyatrosunun ama sizdeki samimiyet hakiki bir samimiyet.
Tabii tabii tabii. Yani laubalileşiyorlar değil mi?
Evet.
Yani o samimiyette saygı var, belirli bir mesafe var.
Ve hiç maşallah hiç kaç sene değil mi? 3,5 sene. Sonra bir 9 ay.
Bozulmayan dostluklar var, evet.
Hiç yani ne bir kavga ne bir şey tartışma olmadı. Herkes çok anlayışlı. Herkes birbirine saygı duyuyor her şeyden önce. Öyle bir çalışmaydı. O yüzden de çok iyi anlaştık. Yani hiç hani sivri tipler çıkar ya, öyle kimse yoktu.
Nevra Serezli, Gül Onat, <laughs> Metin Serezli'yi unutmayalım.
Ya
Tabii Ayşe Mümcü,
Rahmet gönderelim ona.
Allah rahmet eylesin.
evet. Unutmayacağımız birkaç isim var, lütfen çok söylemek istiyorum. Tabii ki Metin Serezli hani sesiyle Taci'yi sevdirdi.
Evet.
Olağanüstü büyük ustamız, çok onu anıyorum rahmetle.
İki bölümde de görüntülüydü galiba.
Görüntülü, evet, iki bölümde de oldu.
Ya.
Ama senaristimizi kaybettik, Gamze Özer'i, çok ani ve şok bir şekilde 2 sene evvel ve o çok istemişti bu filmin olmasını.
Tabii.
Daha önce bir türlü olamadı, olur gibi oldu, olmadı filan.
Olmadı.
Ama işte Pol Film bize inandı ve bunu yaptı. Gamze'nin vasiyeti gibiydi. Ama senaryoyu da Arzu Yurtsever üzerine çok güzel dokunuşlar yaptı. Gamze'yi kaybetmiş olduğumuz için ona dokunma hakkı geldi.
Evet.
Ona da çok teşekkür ediyoruz. Ama Gamze için çok önemli bir şey bu. Oralardan seyredecek. Defne Joy Foster keza hep kalbimizde.
Ben de tam onu söyleyecektim.
Mümtaz Sevinç, Ayla
Bunlar sevinç abi.
Ya.
Aslancan, Lale Oraloğlu, Oğuz Oktay. Hepsini rahmetle anıyoruz. Hepsi bu işin bir parçasıydı. Hala da parçaları bence içimizde yaşıyorlar. Onun için anılarla beraber hepimiz biriz diyoruz.
Ne kadar güzel ifade ettiniz. Benim ayrıca vurgulamama gerek kalmadı. Gerçekten içim biraz cız da etti.
Çok konuşuyorum çünkü bu programı aslında çok sahiplenmiş
Onu bir söyleyelim lütfen.
Yani işte yani onu diyorum yani.
vaziyetteyim. Ben efendim Gece Gündüz'ü programının ilk Pınar ilk sunucusudur, ikinci sunucusu ve hatta sadece sunuculuk değil, yani gidip röportajlar, sergiler gezerek hazırlayıp sunan efsane bir ekiple çalıştım.
Evet. Ya.
NTV benim evimdi bir zaman. Gece Gündüz'ü de çok severek, bayılarak sunuyordum.
Bu da gece gündüz farkı işte. Ne kadar güzel dokunuşlar oldu.
Evet, <laughs> onun için de konuşup duruyorum.
26 yıl içinde bu kameralar boşuna sizi farklı sevmiyor. Şahap Bey'i de tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, sağ ol.
Çok naziksiniz.
Ne kadar güzel. O rüzgarı bize hissettirdiniz.
Yani biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İnci Türkay, Şahap Sayılgan. Tebrik ediyoruz efendim.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Harika bir program. Gece Gündüz'ü hiç kaçırmadan izliyoruz.
<laughs> Evet.
Lütfen, lütfen. Çok teşekkür ederiz efendim.